Namazda tahhiyat duası yerine başka sure veya dua okumak namazı bozar mı?
Oturduğumuzda hiçbir şey okumasak, sadece alimlerimizin söylediği gibi bir teşehhüd miktarı oturmak yeterlidir. Yani bir kelime-i şehadet okuyacak kadar oturursak yeterlidir. Yani sadece kelime-i şehadet getirsek de olur. Buna beraber bildiğimiz selavatlardan okumamız gerekir en azından. Ettehiyyatü'yü öğreninceye kadar, ezberleyinceye kadar böyle yapılması gerekir. Onun ayrı hikmetleri, özel hikmetleri vardır. Tahiyyatının manasını okuduğumuzda zaten bunu anlayacağız. Ama namazı bozmaz. Neyi okursak okuyalım bozmaz. Hiçbir şey okumasak, sadece kelime-i şehadeti getirecek kadar oturmuş olsak yine yeterlidir. Hiçbir şey okumadan da olur. Namaz bozulmaz yani.